Oh, sabah olmuş ya. Şöyle.
Aa, sabah olmuş ya. Ben hemen yüzümü yıkayayım.
Şöyle. Şöyle biraz. Ben de yüzümü yıkayayım hatta. Dur. Şöyle.
Tamam, makyaj yapayım biraz.
Böyle.
Efendim.
Şöyle elimi yüzümü yıkayayım. Bıcı bıcı yapar ellerim, mis gibi kokar. Bıcı bıcı yapar ellerim de mis gibi kokar.
Tuvaletimi yapayım.
Dünya galiba nükleer bomba patladı. Neyse dur.
İşte. Aa! <laughs> Galiba nükleer bomba patladı.
Tamam, yaptım tuvaletimi. Şöyle elimi azıcık daha yıkayayım. Şöyle yıkayayım yıkayayım yıkayayım. Tamam, yıkadım. Şöyle aşağı ineyim. Yemek yeme zamanı. Şöyle açayım dolabı.
Hemen tuvaletimi yapayım yine.
Anam. Ya ikide bir nükleer bomba patlıyor. Bu ne ya? Neyse. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Oh be, rahatladım.
Nam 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 nam. Oh tamam, bitti.
Kitap okuyormuş Duş alayım. Bıcı bıcı yaparım. Senle mis gibi kokarım.
Neyse dur şöyle okula gideyim.
Oh be.
Ben öğretmendim ya. Şöyle öğretmen olduğum için okula gidiyorum. Hadi şöyle şuraya döneyim.
Heh.
Şuradan şöyle gideyim.
Şuradan bisikletimi alayım. Anne ben çıktım.
Anam.
Tamam tamam.
Yol da çok doluymuş ya. Neyse. Şöyle hemen gidiyorum. Okula geldim. Anam! Şöyle arabayı park edelim. Ehliyetimin yarısını kasaptan aldım. Yarısını da sürücü kursundan aldım.
Sonra
Umarım sıkıntı olmaz. Şöyle. Heh, tamam. Arabayı park ettim.
dur kızım.
Ve öğretmen olayım ben.
Merhaba, merhaba. Bu işi benim.
Aa kızım. En iyi öğrencim. Gel bakayım.
Geldim, dolabımı seçtim.
He, burası mı senin dolabın? Tamam. Kızım gel, ilk dersimiz matematik.
Tamam, geliyorum öğretmenim. Neredesin? Orada mısın? Tamam, geliyorum.
Şöyle durun, tahtaya soru yazayım.
Ben de kitabımı çıkartayım.
2 artı 2 eşittir. Şöyle soru işareti. Evet çocuklar, 2 artı.
Tuvalete gidebilir miyim hocam?
Kızım daha derse yeni başladık. Neyse hadi git.
Tuvalete gideceğim.
Ama cezası var.
Tamam.
Neyse bekleyeyim hadi. Bekleyelim. Hala bekliyoruz. Ana sana. La bu çocuk ne ya? Nükleer bomba yemin ediyorum.
Ah.
Neyse bekleyelim ya. Ben buna normal cezasının 2 katını vereceğim. Neyse bununla mı vursam, bununla mı vursam?
Oh be bitti.
Tamam bununla vurayım.
Kakamı yaptım. Bitti.
Şöyle bekliyoruz.
Geldim hocam.
Hı. Kızım gel, cezasını vereceğim.
Ne ceza hocam?
Tuvalete gittiğin için kafana 4 kere bununla vuracağım.
Aa, hocam yapmayın.
1. Gel buraya 2. Öyle 3.
Tuvaletim var.
Gel buraya. Gel buraya.
Tuvaletim var.
Son bir tane daha vurmam gerekiyor. Kapıyı kırarım. Ay, çık. La bak kapıyı kırarım. Elimde çekiç var, kapıyı kırarım. Dur kıracağım. Pat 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 pat. Öyle kırıl.
Ne oluyor ya? Aa!
Ah, ha çıktı. Gel buraya, son bir tane daha vurmam gerekiyor.
Tamam vur.
3 4. Ay dur, 4'ü vuramadım. Öyle. 4 5.
Tuvaletim var.
Ay gel buraya. 6.
Tuvaletim var.
Heh, yeter ya. Artık geldiğimde kafasına çekiçle vuracağım. Bir de şundan sıkacağım azıcık. Şöyle. Neyse dur göstermeyeyim onu şimdi. Ne kızım gel buraya.
Aa, hocam ne yapıyoruz?
1. Şöyle.
İnşaatta mı çalışıyoruz siz?
2. 2'yi vuramadım. Vurdum. Tamam. Şimdi azıcık şuna sıkmam gerekiyor.
Parlatıcı severim.
Hayır parlatıcı değil bu, köpük. Böyle.
Aa, anne! Işınlan hop.
Lan. Çocuğun süper güçleri varmış. Neyse okul da bitti ya. Gideyim ben.
Oh be. Öğretmen başımı yıktı.
Yarın tekrar gelirim.
Beyler ne yapıyoruz lan? Öyle.
Acaba yarın bu çocuğa nasıl cezalar versem? Onu düşüneyim. Buldum. Tuvalete gitmeme cezası.
Oh be.
Çok mantıklı bir ceza.
Beyler ben tuvalete gidiyorum.
Şöyle not alayım bunu. Şuraya benim not defterim olacaktı. Hoy!
<laughs>
Ha, sonunda buldum ya.
Tuvaletimi yapayım yine.
Şuraya not alayım. Bebek bugün hiç tuvalete gitmeyecek. Tamam, not aldım. Şöyle geçerlilik imzasını da atayım. Dırırt. Lan baktım artık. Bunların evinin yerini ben biliyordum ya. Şöyle gideyim. Şöyle kapısını ama kırayım yani, çalmayayım. Şöyle arabama bineyim.
Şöyle kapıyı demir kapıdan yapayım, tamam. Şimdi rahat rahat televizyon izleyebilirim.
Şöyle gidelim. Baltayla mı kırsam, çekiçle mi kırsam?
Kapı demirli. Düzelteyim şöyle.
Gidiyorum.
Çıkıp düzelttim.
Lan önümde motor varmış. Motor sürüklüyorum, neyse.
Sürükle.
Şöyle şuradan dönemedim.
Sürükleyerek yürüsün en azından.
Şu ileride. İleride evi. Şöyle dümdüz yukarı çıkıyorum. Neyle kıracaktım ben? Ha, baltayla kıracaktım, tamam. Şöyle araba çektim. Baltamı alayım elime şöyle. Açın lan kapıyı.
Açmıyoruz.
Açın lan kapıyı eşkıya. Açın lan kapıyı eşkıya.
Bana. Hasan bilmediğim kimsini.
Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı. Kızım bak. Öldüreceğim lan seni. Gel lan buraya.
Kapıyı açma.
Gel lan buraya. Gel lan. Öl lan.
Kapıyı açabiliyorsun ki.
Öl. Öl.
Abim kapıyı açabiliyorsun ki.
Hayır, anahtarı vermedim. Gel. Kafana çekiçle vuracağım. Gel buraya. Kızım bak.
Kapı açık.
Dünyayı yıktın lan. Gel buraya, öldüreceğim seni.
Ölmem ben.
Dünyayı yıktın lan. Kafanı kıracağım. Kafanı kıracağım.
<laughs>
Dünyayı yıktın kızım osura osura. Yemin ediyorum dünyayı yıktı o çocuk osura osura. Kafana şöyle kırdım.
Benim özel güçlerim var. Don! Silah! Gel buraya.
Öyle. Hele kafasına azıcık daha köpük sıkayım dur. Şöyle. Nasıl sıkayım? Azıcık daha sıkayım. O oyuncak silah değil mi kızım?
Yo. Gerçek.
Öyle azıcık daha sıkayım. Azıcık daha sıkayım. Lan delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni. Özel silah gel çabuk yanıma.
Ben o özel silahla ölmem.
Neyle ölürsün peki?
Hiçbir şeyle.
Evini delik deşik edeceğim. Evini delik deşik edeceğim. Evini delik deşik edeceğim.
Buraya gidemezsiniz.
Bu evi delik deşik edeceğim.
Kapıda ne yazıyor? Oku da. Aklın başına gelsin.
Bana ne, bana ne, öleceksin. Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Kapıda ne yazıyor? Buraya kimse giremez.
Yo girer bak girdi. Lan ne oluyor?
Deprem oluyor. Sayende.
Lan, lan, lan. Gel buraya, öleceksin.
Abim ya. Beni
Tamam. Artık öleceksin. Öl, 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 öl.
ölme. Öldürme beni. Ben sana ne dedim?
Normal moda dönüş yapılıyor. Normal mod. Tamam, böyle daha iyi.
Hayır. Öğretmenim dönüş.
Bak kızım. Sen yarın okulda buraya not ettim. Tuvalete hiç gitmeyeceksin, tamam mı?
Neden?
Öyle. Hadi bay bay.
Tuvalete evde giderim.
Git, bana ne? Ama lütfen sakin bir şey.
Bir dakika.
Kaza yaptım. Heh, tamam, çıktı araba. Sonunda. Hadi evime gideyim. Akşam oldu ya.
Bari uyuyup televizyonu kapatayım da.
Öyle ben de evime doğru uçayım. Öyle gidiyoruz.
Şöyle ışıkları kapatayım.
Öyle gidiyoruz. Evim şurada.
Bilgisayarı kapatayım.
Öyle evime gidince sakinleyeceğim biraz bilgisayar oynayarak. Ya bilgisayarda Roblox ultra kolay obi yaparak ama. Öyle kapımı kilitleyeyim. Şöyle şimdi bilgisayarımı açayım şöyle. Roblox'tan ultra kolay obi açacağım. Böyle çevir çevir. Bu değil, burası değil. Heh, dur. Heh, burası. Roblox şöyle aratayım. Ultra kolay obi yazdım, tamam. Bakalım. Heh, şuna gireyim. 2 saat sonra. Oh, rahatladım ya. Öyle çok rahatım ya. Birazdan dönüşürüm umarım. Oh, sonunda normal halime dönüştüm ya. O kadar rahatladım ki. Öyle yukarı çıkayım.
Kardeşim.
Şöyle dur. Envanterimden şunu şuraya koyayım. Hatta yastığımın altına koyayım. Bunu da yastığımın altına koyayım. Tamam, bunlar kalsın envanterimde. Her şimdi uyuyayım. Sabaha kadar uyuma zamanı. Oh, şöyle kalkayım. Şöyle aşağı ineyim. Dışarı çıkayım.
Ha, bir yere işemedim ama.
Tamam.
Ya. Hah, şöyle şuraya geçelim.
Ne yapıyorsun da?
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. İnci'nin bir işi çıktı, o yüzden ayrıldı. O yüzden ben tek başıma bitiriyorum. Bugün İnci ile beraber okula gitti İnci.
Tamam.
Ben de öğretmen oldum ama biraz fazla deli bir öğretmen oldum. Bakın çocuğun evine yani silahla girdim artık. O kadar fazla osurdu ki, o kadar fazla tuvaletini yaptı ki.
<laughs>
Sinirlen çocuğun evine baltayla, çekiçle, yangın söndürücüsüyle girdim.
Vay.
Bakın eğer abone olmazsanız sizin evinize de böyle girerim. Bakın ama yüzünüze şunu yaparım.
Evet.
Yüzünüze işte bunu yaparım. O zaman abone olup like attıysan görüşürüz. Bye bye.